Strike me thunder.
Sevgili arkadaşlar, ben karşınızda Yasir Hamza. Bugün sizlerle birlikte bir V S atalım dedik. Ee, ambar açacaktık fakat bazı sorunlar oldu. Bu yüzden normal maç açtık. Ee, ben lootlandım, Gatka'da bekliyorum. Mehmet karşımdaki evlere geçecek. Karşılıklı kapışacağız inşallah. İnşallah alırız. İyi seyirler. Hoş geldin Mehmet. Sesimiz açtık.
iki x buldum ben ama.
Aha.
Niye sıkıyorsun oğlum?
Bak Mehmet bak.
Aha iki x de bunda böyle oluyor. Bak bak bak. Bunun burası yok mu galiba normalde? Bana mı öyle geldi? Bana öyle geldi yani. Ben şu hmm, şeye bakayım. Minareli yere.
Valla benim üç yüz altmış, dört yüz tane mermim var. Sıkabildiğim kadar sıkarım. Bir de kompan bulamadım ya. Sen neredesin şimdi?
Pochinki'nin şu minare.
Pochinki alan dışı yalnız bak. Gatka alanı. Aha burada biraz daha mermi buldum. Aha burada biraz daha Mehmet, sen sıkar var mı sende?
Hı? Yok bıraktım bunu.
Sıkar.
Ay bu Scar M altı bıraktım.
Aha niye?
Ha.
Baksana bak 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 buradan bak bak sıkar var, M altı A dört var. Mermileri de var.
Abi varsa bize faydası.
E, gel al buradan.
Ben oraya gelene kadar kaybolur, alan gelir ölürüm.
Çabuk alana gel hadi, alan dışı gel diyorum.
Tamam.
Alan, alan geliyor, Pochinki'ye geldi alan. Geldi alan.
Abi şuranın üst katına bakıp geliyorum ben. Araba da bulacağım. Ama kitim var, ölmem büyük.
Vallahi ben bombaların hepsini atıyorum. Hiç bomba almadım. Full mermi alıyorum. Baksana oğlum benim üç yüz doksan, üç yüz, üç yüz, dört yüz elli tane mermim var.
En iyi pusma yeri burası abisi. Böyle yat, geleceksin yatacaksın. <laughs>
Hadi evet hadi. Benim kaç tane mermim var haberin var mı senin?
Kaç tane?
beş yüz altmış tane mermim var.
Aferin.
M dört de var, yedi, yedi, M dört de var.
Ha alan tam şu an yanımda ha geçti. Oğlum niye alamıyoruz?
Alan çok vurur, alan çok vurur Mehmet hadi.
Niye çok vuruyor oğlum? Az az vuruyor ha. Bomba niye alamıyoruz?
Bir, a, alan kapanınca çok vurmaya başlayacak, hadi alanı öleceğim bak.
Aha şu ok çık. Kit var oğlum keseriz.
Oğlum hadi gel hadi ya. Bu alan da kapanırsa Mehmet kötü olacak hadi.
Ha motor buldum tamam.
Seni bekleyeceğiz ya.
Ya gene büyük harita oldu. Benim ne suçum var ya? Yeni yükleyince şey, şeyi P U B G'yi yeniden şey oldu işte.
Aha bak benim yerim burası.
Ambar yüklenmedi.
Bak sen de şu evlere geçeceksin. Yok şuraya değil aha.
Sende dört x var ama haksızlık.
Sende üç x yok mu?
iki x var bende.
üç x vardı hani.
He?
O zaman sen şu taşı geçersin Mehmet. Aha.
Anam bak bak.
Aha bak şuraya geçersin Mehmet. Şu taşı şu ağaçlara geçersin.
Ama ben sağ salim gelebilsem bu motorla.
Eskiden geliyordum, şimdi bir şey yapmayacağım motorlara. Hep bu takla atıyor. Aha aha araba. Araba. Araba vallahi araba. Allah'ına kurban arabasını.
Hadi alanı buraya ver Mehmet. Gel abi bak şuraya geç.
Bir tane arkası basın.
Ahmet arkama geç benim. Gatkanın arkasına geç.
Dur bekle ben yak, yaklaşın gösterirsin.
Gatkanın arkasına geçsin.
Şimdi ben hala ha şöyle ah bunun benzin de var.
Ovana Kapiko.
Allah belanı zaten araba yok.
Aha aha Mehmet senin yerin burası.
Marked a location.
Bence de orası. Oraya bak oraya sapasağlam. Alana daha yeni gidiyorum ben.
Gatkanın arkası Pochinki'den gelsen direkt geçersin.
Aa, ben bu bak sürekli şu evdeyim. Bak dürbünle bak direkt oradayım.
Neredesin sen? Hani oğlum? Pochinki'den girdin mi? Aha şurada sen de alan mısın?
He.
Bak sen şöyle gideceksin. Gatkanın altının altı. Bak oraya işaretle. Bak Gatkanın altının altı. Ha orası. Şöyle. Hadi bakalım. Fight başlayacak arkadaşlar. Mehmet geliyor.
Eee size yok fight başlayın şimdi. Ben şey yapmam lazım. Ben saymam ya.
Oğlum ne ne yapalım? Başka ada kartı yok. Geldin mi?
Ha drop atmış herhalde bir yere.
Başlatma drop'unu, hadi gir. Drop attım. Drop attıysa gitti. Aha drop atmış lan. At git drop al aha bak.
Ah bana, bana sal ya, sen aldın drop'u ya.
Al drop diyor sana zaten. Aa bak şurada Mehmet.
Gördüm biliyorum üstü önümde.
Git al neredeyse.
Şimdi beni görürsün dürbünle ama öldürme bak sakın.
Öldürmem hadi, burada mısın sen? Kask güç mü?
İki.
Oha drop oraya indi lan. Aha.
<laughs> Bak sakın öldürme ya.
Tamam öldürmeyeceğim, bakıyorum sadece.
Abi sen aldın haksızlık. Gittin beni yanlış yere atlattırdın yani. Bu da benim olsun ödül.
Evet arkadaşlar Mehmet'i görüyorsunuz burada. Kabak gibi. Şimdi vursam ölecek. İnşallah.
Hani gözüküyor mu? Hani nerede?
Aha, salak drop'u geçtim. Drop arkanda. <laughs> Drop arkanda. <laughs>
Sen şurada gelelim. Vurma. A V M çıktı.
Iskaladım bilerek. Allah cezanı.
Değiştiren mi?
Hayır. Ne istiyorsun?
A V M M yirmi dört.
Neden? Sen salak mısın?
<laughs> Şaka yapıyorum şaka ama.
Enayi misin sen?
Ama M sekiz öyle altı yirmi değiştirdik ne güzel ya.
Ben hiç almadım ki.
Ne?
Almadım ki. Hadi hadi.
altı yirmi
Çabuk al. Scope var mı sende? Ben sana üç iki vereyim mi?
üç X var.
Gel. Arkadaşlar Mehmet'e scope veriyoruz yoksa kapışamayacağız.
Ben o evlere geçtikten sonra sıkacağım he.
Gabak.
Direkt sıkmak yok. Sakat.
Oğlum araba var mı araba? Alan ara, ara, alan bir daha kapandı.
Yok benim araba.
Yürü alana yürü. Alanda kapışmamız lazım. Gel.
Benim araba. Dur benim orada araba var. Arabayı alayım ben.
Al sen, ben alana gidiyorum. Kat kat tepeye çıkacağım ben. Kapışacağız Mehmet. Bak beni vurma döverim ha.
Ben vurma diyorum sana. Ben seni nasıl vururum? yirmi iki dakika olmuş lan video.
Benim video altı dakika oldu daha, görüyor musun? Hiç kısaltmayacağım ben.
Olsun.
on dakikaya ulaştırırım ben onu.
Sen önceden kıs kısalttın kısalttın kafam kafam değişti o. Kafam değişti şimdi ya. Kafam şişti, anlayamadım, kafam karıştı.
Bende kamuflaj var ya. Drop'ta kamuflaj çıktı mı?
Hı?
Vallahi.
Sokağa kamuflajı da var. Bir yanlışlıkla şimdi seni eziyormuşum.
Vallahi bak aha bu evleri al Mehmet. Sen bu evleri alacaksın. Sen şu evleri alacaksın.
Bir şimdi ben yanlışlıkla seni eziyormuşum.
Gat'tan, ya Gatka'nın A'sı ile T'sinin arasında evler var. Oraya geç. Arabayı bana sal. Bana ver arabayı. Dur lan. Evet buradayım ben. Sağda, soldayım. Gel buraya.
Ben şimdi taşını alsam.
Aa bak sıktım buradayım.
Neredesin?
Bak sıktım.
Ya sıkma.
Arabaya sıkmadım ama boşa sıktım gel. Sakın ezme döverim.
Yere yatma. Ha gördüm, gel.
Yatmıyorum yatmayayım. Bırak.
Gel.
Çekil arabayı bana bırak.
E gel işte oğlum.
Oğlum iyi sen iyi sen. Mehmet öleceğim öleceğim. İyi sen. İyi şundan. İyi şundan.
Ha dur, yer değiştirelim.
İyi şundan git sen evlere. Araba bana lazım oğlum, ben cover yapacağım arada.
Ha niye?
Benim cover'ım yok.
Bak gezme.
Ezmem ezmem hadi.
Kavurun ne oğlum?
Cover oğlum benim ya, benim cover'ım yok çünkü.
Oğlum dur, bana üç x ver.
Geleceğim önce bir git. Dur lan.
Gelme. Arabayı kullanma sen. İn. <laughs> Çat. No.
Hadi git hadi.
Kanka yer yazıyor oğlum. Bırak şimdi. Bekle ezme bak.
Aman cover benim. Dur yürü git. Yürü.
Cover ne? Ha duvar yapıyor.
Cover. Hadi var. Patlatacağım arabayı. Yürü git, ne geliyorsun lan? Bak vururum.
Gelmiyor.
Sen nereye geliyorsun ya benim yanıma?
Gelmiyor.
Evlere gitsene oğlum sen.
Bak geri geri geliyorum sana, baka baka geliyorum ben, öldürürsün belki.
Ama ben vurmam vallahi, yemin ederim hadi. Allah'ın kapanıyor Mehmet, hadi yemin ederim vurmayacağım hadi.
Tamam. Ne yapıyorsun?
Arabayı dikenlerini patlatacağım. Çekil.
Bu saatten bana mermi gelir bak.
Sana sıkmam ben, hayır sana gelmez.
Sen burası kasıyor mu bari?
Arabayı patlat.
Mermini görüyorum, at ateş ateş şey çıkıyor ama belli değil.
Arabayı vuracağım, çekil. Arabayı patlattım hadi hadi başladı. Arkadaşlar fight başladı. Alanda mısın sen?
Ya bekle, eve, evlere girmedim ben.
Alan dışısın hadi, alana girme. Evlere gir hadi.
Ben ne taraftaydın? Ben sana bir üç x bırakayım.
Neredesin sen? Evlerde misin?
O abi. Bana bak. Ay tövbe tövbe, ne yapıyorsun?
M dörtlü tanıdın oğlum.
Ama tövbe estağfurullah, tövbe tövbe.
dört x dört x dört x spreyim çok iyidir evet.
Yapma bak Yasir.
Ne ara lan? Fight atıyorsun.
Oğlum. Durma ayarlıyoruz, dur diyoruz.
Dur demedin ki sen.
Korkuttun ya. Dedim vallahi dedim.
Bana bakıyorsun alemi.
Fişek mi lan?
<laughs>
Hadi hadi alan kapanacak şimdi.
Dur. Bekle dur.
Amcamın oğlu ne yapıyorsun sen?
<laughs> Amcamın oğlu.
Alana gir, alana gir, alana gir, alana gir, çabuk alana gir.
Amcamın oğlu. Oğlum sen bunu vurursun o zaman. Vurma bak.
Geriye doğru çıkıyorum ben.
Amcamın oğlu. Oğlum bu çıksa bir bok. Tövbe tövbe bir şey görünmüyor.
Ben ben gözü göremezsin ki, ben kaçtım bak.
Nasıl kaçtı?
Aa. <laughs> Evler ta orada, alan geldi oğlum, ben niye kaçmayacağım sana?
Evler nerede, sen neredesin? Ya ayağa kalk, alan geliyor. Arabanın oradan uzaklaştın mı sen baya?
Evet.
Ama bekle, bir yere geçen birbirimizi görem öyle açacağım. Görmeden kötü oluyor.
Vallahi ben görüyorum seni gayet.
Yok o değilsin. Öldürme.
Sen neredesin ki?
Görüyorum diyorum ya.
Yo ben seni görmüyorum ki şu anda.
Yere mi yattın? Ne kalk gidin? Alan alan küçük olmuş. Araba ön tarafında mısın sen?
Ama arabada değil mi ki oğlum, çekil.
Araba nerede?
Araba ta yukarıda bak. Duman tutuyor.
Ha nerede?
Oğlum biz giden yerime bakıp durma, Allah Allah.
Bak yer, sanki hala koşuyorsun lan. Tövbe tövbe. Pardon arkadaşlar.
Evlerde misin sen hala?
Ha alan alanda uğraşıyoruz zaten.
Alan geldi. Hadi Mehmet ya.
Dur. Ben yeni alanın içinde hemen hemen.
Yeni alanım mı?
Evet yeni alan geldi ya. Yeni yeni P U B G geldi ya. Oha. Orada ağacın üstüne varmış. Çıldım oldu musun sen oğlum sen? Ben neredesin? Ben kendim göremiyorum bak.
Seni görmedim.
Seni nasıl göreceğim ben?
<laughs> Gördüm ben seni yerine. <laughs> Evet.
Görüyor musun? Bak.
Pusmuş pusmuş ipne.
Gör. Abi ben seni gördüm, görmüyorum sayılmaz ya.
Şu an ben seni görüyorum. Ben telefondan baktım yine.
Evler, evlerden tarafta mısın sen? Mal! Ya bu öldürme.
Neden öldüreceğim Mehmet? V S atıyoruz.
Ama bekle, ben seni geri görmüyorum. Haksızlık ya. Uzaktan pusmuş hayalet gibi.
Pustum mu ben pusmadım ki.
Git dur çıkarsın ya.
Mehmet geliyorum kabak gibi vurursam ölecek.
Vurma.
Vurma. <laughs> Hemen kavura geç. Hemen kavura geç. Mehmet'e hasar verdim. Kaçtım kaçtım kaçtım. Aa, kaçtım.
Karşılıklı ellerden bakacağız oğlum, öyle yok ya. Sen hayat gibi yapama. Hiç saymam.
Mehmet'e bak. <laughs> Mehmet Mehmet bak bak bak.
Hiç saymam oyunu ya. Neresi?
Bak.
Yok oğlum hani ben çalıya bakıyorum sen salak.
Aa,
Sakat. Bekle öldürme, ayak sesi geliyor.
hadi oğlum ya, ben de geliyor ayak sesi.
Oğlum haksızlık ya, ben seni görmüyorum. Sen beni görüyorsun lan, öyle oyun mu olur?
Oğlum.
Uf.
Oğlum tam dışarı bastım var ya.
Ben M yirmi dördü psikopos kullanıyorum abi.
Abi ya.
Evet, evet arkadaşlar. Mehmet'i e, <laughs> yendim, yendim ama biraz yani kötü oynadım diyelim.
Yendik. Oğlum sen hile yapıyorsun ya.
Hile mi?
Evet. Tövbe tövbe silahlı var ne yapalım diyor.
Arkadaşlar Mehmet'in kusuruna bakmayın çok. Biraz rencide oldu çocuk.